Merhaba arkadaşlar, Teras Hobihanem'e hoş geldiniz. Öncelikle beni günün hangi saatinde izliyorsunuz hepinize merhabalar diliyorum buradan. Evet arkadaşlar, size bir ufak bir konuşma yapacağım. Sonra terastaki güncel durumdan size bahsedeceğim. Size bir on on beş gün önce bir video paylaştım. O videoda Artemia seti nasıl kurulur ve bir önceki videoda size tanıtım videosu paylaşmıştım. Bir özel durumumuzdan dolayı bir on on beş gündür size video gelmiyor. Bunun sebebini biraz özel olduğu için açıklayamayacağım burada ama size tekrardan bomba bir girişle devam edeceğiz. Terastaki güncelse durumdan bahsedeceğim burada. Arkadaşlar e, şu an güncel ne oldu? Çatıya da çıktık. Hatta e, kameraman arkadaşım yaklaştığında birazdan göstersin. Burada yeni çıkan yavrularımız oldu. Daha az önce doğum başlamış büyük bir ihtimal. Biz e, dediğim gibi rafya sistemi kullanıyoruz. İçinde yavrular var. Sizinle birazdan tek tek ayıracağız. Biri burada Metal Snake Skils'ın Blue'larda yavrumuz olmuş. Bir saydığım kadarıyla on tane kadar bir yavrumuz var. Bir yan tankında da tekrar aynı şekilde H P Red Rose'larda da bir yirmi sekiz yirmi dokuz tane yavru topladık. Yavrularımızı çek. Burada da bir yirmi sekiz yirmi dokuz tane yavrumuz var. Burada da H P White'larımız var aynı şekilde. Bunlar da yeni doğuma başlamış. üç tanesini yakalayıp buraya koydum arkadaşlar. Devamı gelecektir. Biz rafya sistemi kullandığımız için doğan her yavru içine saklanıyor arkadaşlar. Altlarda bir durum yok. Az önce tekrar kontrol ettim. Şu metal pink grasslar var arkadaşlar elimizde. Dediğim gibi rafya sistemi var. İçinde bir batım büyük yavru olduğu için dört beş tane tank boş olmadığı için buraya salım yaptım. Bakın şuraya yaklaş. Yeni yavrular doğurmuş, tekrar fark ettim. Bunları birazdan gene yavruluğa alacağız. Biz yavrulukta bir on gün tutuyoruz. Tutma sebebimiz de Artemia'yı çabuk bulması için arkadaşlar. Artemia içine daha yakın buluyor. Daha çabuk buluyor ve daha çabuk büyüyor. Gene dediğim gibi size gösterdiğim bu Artemia setlerini kurduk. Şunu kapattım. Bakın çıkan Artemia bu. Size hani size bunu daha önce nasıl kurarken bir videosu var. Bir önceki videomuzda kurmuştuk. İzleyebilirsiniz nasıl kuruluyor. Biraz sonra da size bunu nasıl süzüldüğünü benim süzdüğüm şekilde size göstereceğim arkadaşlar. Bundan önceki buradaki H P Red Rose'larda, H P White Pastell'lerde ve American Pink Grass'larda ve Metal Yellow Lake'lerdeki yavrularımıza biz kendimiz setimiz vardı. Setlerimiz hepsi bir buçuk metre. elli elli bölük üst uzunluk olarak da otuz beş santim üretim seti arkadaşlar bunlar. Biz bunlarda lepistes üretiyoruz. Yakın bir zamanda bundan sonraki videomuz büyük bir ihtimal kutu açılım videosu olarak sürpriz olsun buradan. Bilginiz olsun. Güzel bir e, balık açımı, yani balık güzel balıklarımızı seçtik. Bir yerden ayırdık. Gelecek. Onun da videosu yakın bir zamanda gelecek. Bu videodan sonra gelecek. Burada da yaklaş. Burada da bu en başta bu en başta arkadaşlar burada bir yetmiş seksen yavrumuz kadar var. Buradaki yavruların hepsi H P Red Rose'un yavruları. Burada ısıtıcının olduğu bölümde de H P White Pasteller yavruları var arkadaşlar. Burada da bir yüze yakın yavrumuz var. Aynı burada da dediğim gibi e, Metal Yellow Lakelerin bir kırk kadar yavrusu var.
Burada da su ısıları yirmi üç yirmi dört derece gene düşmüş. Vantuzu bozulmuş büyük bir ihtimal, onu değiştireceğiz. Bu bölmelerin hepsini kendimiz yaptık arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle göstereyim. Terasta olduğumuz için biraz yerler sıkıntılı. Kusura bakmayın. Kendimiz cam kestirdik. Elimizden geliyor. E, akvaryumların aralarını kendimiz böldük zaten biz. Bunu da bu video olabilir mi olmaz mı bilmiyorum. Yetiştirebilirsem bunu buraya tekrar bölüp çıkan şimdiki yavruları bir on gün sonra ayırma yapacağız buraya tekrar. Bu boylama. Bizim boylamalarımızın da genişliği on sekiz geliyor böyle. Gene yüksek genişlik elli, yanlamasında on sekiz boylama. Yani lepistes yavrularını boylamak için en mantıklı şekilde biz bu şekilde yaptık arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Daha iyi olur. Bir yan tarafta dediğim gibi, yani bu video biraz size dediğim gibi açıklama ve konuşma videosu olacaktı. Yani güncel balıklarımız bunlar. Dediğim gibi size yakın bir zamanda çok güzel içeriklerle e, sizi daha bu hobiye yaklaşabilecek şeylerle size geleceğiz. Hani bir sorunuz, bir bilginiz olduğu zaman buradan da söylemek istiyorum. Kanalımıza abone olun, like atın. Yani siz, siz izledikçe bizi, biz öne çıkıyoruz. Bizi herkes görüyor. Bizim kanalımızda dediğim gibi bizi herkes izlesin. Bilgi vereceğiz. Akvaryum nasıl kurulur? Akvaryum seti nasıl oluşturulur? Hangi koşulda balıklar yaşar? Bunlar şeklinde size videolar gelecek sürekli. Dediğim gibi bu saatten sonra biraz daha videolarımıza yükleneceğiz. Biraz daha bir şekilde arkadaşlarımız var. Editörcü arkadaşım var. Onunla beraber bu yola girdik. Bilgimiz var çok şükür. Yani bildiğimiz bizim kadar bilgilerle size ön olacağız. Ön ayak olacağız. Göstereceğiz. Bilgi vereceğiz. Dediğim gibi yani size anlatmak istediklerim bunlar. Elimizde dediğimiz gibi bu balıklar var. Şimdi bir dahaki hafta sonu büyük bir ihtimal bir video daha çekeceğiz biz size. Onda da yani şimdiden söyleyeyim, vatozlar gelecek. L yüz kırk dört tüller, Blue E diye geçiyor. Mavi göz. İşte vesairesi olsun, e, L D A on altı, işte Red Marble tarzı balıklar gelecek. Onlar da hemen hemen e, dört beş çift tarzı gelecek. Onların da suları hazır. Hazırladık. Aynı şekilde burada sarnıflı küplerini hazırladık. Hazırlıklarını yaptık. Bu sarnıflı küp sağmak için yani biz en kolay bunu kullanıyoruz. Daha önce ürettiklerimizde. Biz bir ara, ara vermiştik. Tekrar başladık. Başlayınca da böyle şeyler düşündük. İçerik çıkardık. Bu setleri de kurduk. Hazır. Bunlar da nasip olursa vatozlarımızı bekliyor. Vatozlarımız geldiğinde size çok güzel bir video şeklinde anlatım yapacağım. Ve şimdi size videoyu durduracağım. Artemia setini çekeceğim. Sonra çektikten sonra çekerken de bir videoyla size birleştireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Artemia ben bu şekilde şırıngayla çekiyorum. Ucuna kendim kendi eklediğim şekilde bir hortum var. Hava hortumu. Bu şekilde ben sağım yapmıyorum. Benim Artemia'm Özbek Artemia'sı diye geçiyor. otuz altı saatte açılım gösterdiği için İki kere kaynatıyorum. Görebilirsiniz. Full böyle sapsarı artemia. Şimdi bunu sizlerle süzeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde bir süzgümüz var. Çek kameraman, sapsarı nasıl sarı çek. yüzde doksan doksan beş çıkım var. Yani bunu reklam amaçlı söylemiyoruz Artemia için ama gördüğünüz gibi. Burada taze suyumuz var. Artemia dediğim gibi tuzla çıkıyor. Biz burada Artemia'yı şu an yıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar biraz süzülsün. Size detaylı göstereceğim. Çok ince olduğu için bazen su bile akıtmıyor. Elimizi gezdirmemiz gerekiyor altında. Evet arkadaşlar, Artemia bu şekilde çıkıyor. Bu sapsarı gördüğünüz canlı Artemia. Nasıl çıkartılır dediğinizde bu şekilde çıkartılır. Şimdi şöyle ben bunu şöyle yavaş bir şekilde tekrar taze su bu. Dinlenmiş bir su. Bir bardağıma alıyorum. Böyle temiz bir suyla akıtıyorum. Şırıngamızın ucunu da temizleyelim. Çünkü daha yeni kabuklu Artemia üstte ya. O yüzden içinde kalıyor. Bu şekilde bardağımın içinden Artemia'yı çekiyorum. Bu şekilde hava motorunu kesiyorum ben. Şu şekilde yavaş yavaş ilk önce biraz topladığımız yavrulara bastık. Biraz da böyle damızlıklara basıyoruz. Gel kameraman çek. Buradaki yavrularımıza da basalım. Anaçları şuraya doğru çekeyim. Buradan çekin, Artemia nasıl yiyor göster. Yeterli. Aynı şekilde buraya da bu köşeden yapıyoruz. Bunu aşağıya kadar indiriyoruz arkadaşlar. Burada rafya olduğu için. Bütün balıklar Artemia'nın kokusunu alacak. Şimdi buraya hepsi toplanacak. Bu şekilde bütün anaçlarımız toplandı. Geliyorlar. Dişimizi gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu doğuma yakın bir dişi. Çek çek, nasıl yiyorlar göster. Detaylı çek. Yaklaş. Kamerada gözüküyor mu? Hepsi canlı zaten. Yüzüyor. Diğer taraflara basalım, göster. Çek altı. Hazırda zaten bekliyorlar. Herkes yerini biliyor nereden geleceğini.
Bir yan tanka geçelim. Hem bu sayede nasıl yemleme yapıyoruz onu da görmüş olsun arkadaşlar. Buradaki anaçlarımıza biz biraz fazla fazla basıyoruz. Evet arkadaşlar, kanaldan çektiğimiz kalan biraz bardakta biraz kalmıştı. Onu da çektik. Tekrar göster şöyle sapsarı. Şimdi yavrularımıza, boylanma tankına gel sen buradan çek. Şuradan böyle eğil. Şimdi yavrular nasıl bizim Artemia'yı gösterelim. Zaten diğer taraftan toplanmaya başladılar. Buraya da çek. Artemia'ya pahalı bir şey, ucuz değil. Biz acımıyoruz, basıyoruz sürekli. Aynı şekilde. Biraz da buraya basalım. Yesinler ki büyüsünler. Yeterli. Yerler biraz sıkıntılı. Her yerden gelip geçiyoruz. Benim Artemia'm <clears throat> fazla çekiyorum bazen. Bu Artemia'yı ben iki üç gün kullanıyorum. Aynı şekilde kalıyor. Kalan Artemia içinde var gene. Hani e, bunu zebil etmiyoruz. Gene aynı şekilde bu şekil Artemia setinin içine koyuyoruz. Havayla çalışıyor. Bizim dışarıda L P kırk bir, L P kırk bir tane motorumuz var. Hava motoru diye geçiyor. Hava tesisatından hem sulara basıyor hem de Artemia setlerimize basıyor. Diyeceğim şu size arkadaşlar, bizi izlemede kalın. Yani çok güzel bir şekilde size hem içerik çıkartacağız hem konsept yapacağız. Bir konsept var düşündüğümüz. Nasip olursa onu da yapmayı düşünüyoruz. Yani sizden tek isteğim kanala abone olun, like atın. Kameraman e, arkadaşım da burada arkadan gülüyor ama e, sağ üst köşede ya da sol üst köşede fark etmez, altta da olabilir. Editörcü arkadaşım abone ol butonu bırakacaktır. Dediğim gibi Artemia setini kurduğumuz bir video var. Onun da linkini üste koy, büyük bir ihtimal koyar arkadaşım. Onu da sağ üst köşede, sol üst köşede bulabilirsiniz. Orada az önce bir e, ufak bir şey oldu. Kamera tekrar kapandı. E, yani bir önceki videomda var. Dediğim gibi sağ üst ya da sol alt fark etmez. E, editörcü arkadaşım koyar. Bir önceki videomda da Artemia nasıl kurulur o videom var arkadaşlar. Onu da izlerseniz sevinirim. Aynı şekilde dediğim gibi yani sizlere balıklarımızı vesaire işte bilgilerini, hangi suda yaşar, ondan sonra hangi iklimlerde üretebilirsiniz, hangi sıcaklıkta besleyebilirsiniz. Bunların yavaş yavaş ilerleyen zamanlarda detaylı bilgisi gelecektir. Sadece lepistes olarak düşünmeyin. Biz birçok balığı elimize getireceğiz. Elimizde olacak.
Ee, şu an hatta hazırda, halde hazırda bekleyen iki setim var. Set kuracağım gene. Biri buraya gelecek. Biri buradan, bunlar kalkıp bir tane tam karşıya gelecek. Şu aradaki dolabı da kaldıracağım. Oraya da kafamda bir düşündüğüm tür var. Biraz zor bir tür. Nasip olsa onda sadece şurada elli elli bir akvaryum sığıyor. üç katlı da buraya bir akvaryum düşünüyoruz. Zaten bu set kalkacak, bu idaretenlik dediğim gibi. Burada şu an, şu anlık elimizdeki olan akvaryumu kurduk. Yani yavruları heba etmemek için buraya aldık. Dediğim gibi arkadaşlar. Yani siz de isteyiz, bizi izleyin. Bize destek olun. Bu arada arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese hoşça kal. Görüşmek üzere.